Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emrecan. Yanımızda Seat Ibiza F R var. Bütün detaylarından bahsedeceğim. Ülkemizde şu anda ne yazık ki alınabilecek mantıklı otomobiller kategorisini en üst limitini B segmentleri taşıyor. C segmentlerine falan çıkarsanız zaten artık oralar ateş pahası. Bu yanımda görmüş olduğunuz cihazın da fiyatlarından bahsedeceğim. Ama şu anda B segmentinde alınabilecek mantıklı otomobiller arasında benim böyle bir radarımda yer alan otomobillerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Nedir? Yani şimdi işte yirmi altı yirmi yedi yaşında bir genciz ve B segmenti bir otomobil almak istiyoruz. Tabii ki bu birimlere Avrupa'da, başka yerlerde çok daha farklı şeyler alınıyor ama işin bu boyutunu tamamen bir yere bırakıyorum. beş yüz altı yüz bin T L arasındaki bant içerisinde B segmentinde şu anda aklımı çelen iki yüz sekiz G T paket var. Ibiza F R var. Bir de tabii ki olmazsa olmaz Hyundai i yirmi N var. Fakat e, sanırım satışlarda biraz zorlanma oluyormuş, oluyormuş i yirmi N'de. E, gelen adet bitmiş, biraz adedin üstüne çıkmaya çalışılıyormuş falan derken e, yani şu anda B segmenti içerisinde kafamda üç tane model vardı. Gerçekten de bu yıl içerisinde bir araba satın alacaktım. Hangisini alırdım diye çok böyle bir mukayeseye girdim kendimle. Tam bir sonuca varamadım. Umarım önümüzdeki videolarda üçünü de bir araya topladığım bir video olur. Ee, öyle bir şey olursa hepsini böyle Körfez pistinde de buluşturabilirim. Çünkü iki yüz sekizi Körfez pistinde test edip sizlere aktarmıştım. Bunu da pistte test etmeyi çok istiyordum ama ne yazık ki böyle bir otomobili almak için hiç durmadan çalışıyorum. Çalıştığım için de Körfez pistine gidecek, orada çekim yapacak vaktim olmuyor. Birazcık kısıtlı sürelerde e, bu testleri çekmem gerekiyor. Hadi biz gelin benim hikayelerimden daha çok Ibiza F R'a geçelim. Ibiza son nesil M Q B A sıfır üstünde şekillenen bir platformdu. iki bin on yedi yılında yollara çıkmıştı. iki bin yirmi birin Nisan ayında bir makyaj operasyonu geçirdi. Bir makyaj operasyonu geçirmesine karşılık biz burada çok bir operasyon göremiyoruz. Genelde operasyonu arkada ve içeride göreceğiz. Bir de tabii ki F R donanım paketiyle göreceğiz. Şimdi buradaki F R birazcık hem donanım paketi hem de aslında motoruna hitap ediyor. Birazcık da içine hitap ediyor. Nedir? E, V A G grubunun zaten bir nokta beş litrelik kullandığı bir motor vardı, tanıdığımız motor. Bunun detaylarından içeride bahsedeceğim ama şimdi en azından dışındayken bahsedeyim. E, bu motorun en yakıştığı otomobil bu olmuş. Gelin hemen tasarımından ve makyajın getirilerinden devam edelim. Önde gözümüze çarpan herhangi bir makyaj değişikliği yok. Panjurun farklı olduğu söyleniyor. Sanırım panjur farklı. Ee, yani makyajsızı şu an gözüme gelmiyor. En azından görsel olarak gördüğümüzde panjurun farklı olduğunu görebiliriz. Zaten Seat'ın farları, ön tasarımı oldukça güzel, oldukça karizmatik görünüyor keskin hatlarıyla.
Yan tarafa geldiğimizde performans adını verdikleri yine test aracımıza opsiyonel olarak alınan fakat F R donanım paketinde standart olarak gelen on yedi inçlik jantlar var. Bu jantlar on sekiz inç, tabii ki test aracımıza özel opsiyonel olarak alınmış. Yani bunu ek olarak alıyorsunuz. Çift renkli jant, böyle blade bıçaklarını andıran, bir de tabii ki yanda direkt gözünüze çarpıyordur, benim söylememe gerek yok. Kırmızı fren kaliperleri acayip derecede sportif gösteriyor otomobili. Hadi gelin şöyle bir arkasına geçelim. Sonra da sürüşüne geçeceğiz. Bakın gördüğünüz üzere siyah aynalar da burada dikkatimizi çekiyor. Tabii ki yandayken söylemekte fayda var. Boyutlarında herhangi bir değişiklik yok. Hadi gelin hemen arkaya geçelim. Arka tarafa geldiğimizde makyajdan nasibini alan sadece çift çıkış egzozları görüyoruz. Tabii ki bunlar sahte. Altında gerçeği var. Ama gerçeği de çift çıkış. Yani madem öyle bir şey yaptınız, bence buralara da uzatsaydınız güzel olurdu. Ama yine de çok fazla sahte durmuyor dışarıdan. Bence oldukça güzel görünüyor. Makyajla gelen el yazılı model yazımız. Seat'ın artık bütün modellerinde el yazısıyla yazıyor. Bir de tabii ki böyle bir çelik gri renginde F R donanım paketini gösteren, yani işte bahsettiğim gibi aslında biraz hem donanım paketi hem de bu versiyon adı diyebiliriz. Burada yerini alıyor. Arka tasarım oldukça güzel. Böyle çirkin, sinirli küçük hayvanları andırıyor. Bence oldukça da güzel görünüyor. Hemen bagaja gelelim. Şuradaki logonun içinden bagaj kapağını açabiliyoruz. üç yüz elli beş litrelik bir bagaj hacmi var. Altındaki pandizotu separatör olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle ayırabiliyorsunuz. Onların detaylarını koyacağım. Ve en azından da zemini e, seviyelendirebiliyorsunuz. Yani birazcık üstü alabiliyorsunuz veya işte daha alça alabiliyorsunuz. Altında bir yedek lastiğimiz var. Yedek lastiğe çok fazla artık kavuşamıyoruz. Yanlarda da birazcık böyle lastikli şeyler yapılmış. Kanca karşılıkları da yer alıyor. Kancalar ve kanca karşılıkları da var. Yani küçük, kullanışlı, üç yüz elli beş litre az bir hacim değil bu arada. Bundan bir nesil önceki C segmenti otomobillerin bagajlarıyla eşdeğer diyebiliriz. Kullanışlı bir bagaj, iki kişinin uzun ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılar diye düşünüyorum. Üç kişi de bence rahatlıkla buraya en azından kısa mesafeli tatilleriniz için eşyalarınızı yükleyebilirsiniz. Bunu da en azından çıkardığınızda burayı seviye, seviyelendirebildiğiniz için altına koyabiliyorsunuz. Öyle de bir alan yaratılmış. Yükleme eşiği tabii ki tasarımın sportifliğinden dolayı çok yüksek değil, çok alçak da değil ama en azından diz kapağıma denk geliyor. Yani bir B segmentinde standart kabul edilebilecek ölçülere sahip. Bagajı iki yönlü de burada tutamaçları yer alıyor. Bazen işte yani ya sol eliniz boşta oluyor, burada bir şey olmuyor falan. Bazı otomobillerde oluyor. Burada ikisi de en azından düşünülmüş, ufak ama düşünülmüş bir detay. Bagaj kapağı oldukça hafif, yani tek hamlede kapatabiliyorsunuz. Bir de bakın işte V A G grubunun, yani kapılarda yaparlar ama bak bagaj kapağında da var bak. Tok kapı sesi. Hadi gelin içine geçelim. Önce arka koltuklar, sonra içi. Ama arka koltuklara geçmeden önce şuraya bir balık sırtı anten güzel olurmuş. Ama yine de bu da güzel görünüyor. Hadi arka koltuklara.
Şimdi arkaya geldiğimizde bizi birazcık karanlık bir yaşam alanı karşılıyor diyebiliriz. Çünkü burada birazcık basık bir tavan var. Ama yine de e, ufak bir cam tavan yapılarak burası ferah hale getirilmiş. E, en azından cam buranın içine doğru değil de dışa doğru açıldığı için burada bir oyuk oluşturulmuş. Yani baş mesafesinde de çok fazla sıkıntı çekmiyorsunuz. Ama tabii işte C sütununda yer alan bu kelebek camının küçüklüğü, e, arka camlarında birazcık e, büyük olmamasından kaynaklı burada birazcık karanlık bir şey hakim. Ya ben karanlığı seviyor muyum otomobilin içinde? Seviyorum, evet. Ee, ama gelin yaşam alanından devam edelim. Şimdi aracın dört çeker versiyonu olmamasına rağmen burada büyük bir şaft tüneli var. Ee, bu işte bazen platformların daha güçlü olması için ya da işte dört çeker bir şeyi kullanılacağı zaman yapılıyor. Muhtemelen e, Polo'nun V R C versiyonlarının falan e, dört çekeri var diye bu şaside, yani bu platformda bu şaft tüneli yer alıyor olabilir. Tam bilmiyorum onu. E, diz mesafesine bakacak olursak öndeki koltuk bana ayarlı. Benim boyum bir seksen beş. Ama ben e, birazcık Apache modu çok fazla uzakta durmuyorum. Ne çok yakında ne çok uzakta. Tam ideal bir sürüş pozisyonunda oturuyorum. Koltuğumda birazcık dik konumlandırıyorum. Dizlerim değiyor ama yani rahatsız edici bir değme yok burada. Burada gayet rahat yolculuk yaparım. beş yüz altı yüz kilometrenin üstüne çıkabilirim bir yolculuk yaparak burada. Başım da yine dediğim gibi burada bir oyuk oluşturularak rahat bir seviyeye kavuşturulmuş. Ee, burada herhangi bir konfor elemanı görmüyoruz. Herhangi bir havalandırma, kol dayama e, vesaire yok. Kapı cepleri çok büyük değil. Ee, önde bahsedeceğim işçilik kalitesini ne yazık ki burada çok da bahsedemiyorum. Ee, burada çok da fazla kaliteli bir durum söz konusu değil. Şurada şöyle güzel detaylar var. Kemeri vesaire koyabileceğiniz. Yine kemer demişken de böyle kırmızı dikişli, kırmızı desenli kemerleri de görmek çok güzel oluyor. Sportif otomobillerde en sevdiğimiz şeyler. Bu döşemeleri görmüşken hemen söyleyeyim. Yine opsiyonel olarak bu döşemeleri farklı farklı alabiliyorsunuz. Yine ön tarafta da söyleyeceğim bu trimleri vesaire. Ee, hadi gelin ön tarafa geçelim. Evet, Ibiza F R'ın testine geldik. Şunu şöyle kemerime takayım. Evet, Ibiza F R'ın içine gelmiş bulunuyoruz. Camlarım birazcık kirli ama dışarıda en azından o ortamı bozmamak için camları silmemiştim ama gitmiyor. Neyse, biz gelelim Ibiza F R'a. Öncelikle makyajda neler değişmiş? İşte makyajda iç tarafımız birazcık değişmiş. Birazcık demeyelim, hatta bayağı bir değişmiş. Buradaki ekranla havalandırma ızgaraları yer değiştirmiş. Ee, önceden havalandırma ızgaraları yukarıdaydı, ekran aşağıdaydı. Buradaki dijital göstergemiz çok güzel bir hale gelmiş. Ee, iç tarafı tamamen dijital. Yanlarında böyle çok ufak hesap makinesi gibi analoğu andıran işte hararet ve benzin göstergesi var ama onlar da oldukça güzel görünüyor. Bu ekranı kişiselleştirebiliyorsunuz, e, değiştirebiliyorsunuz.
Yine ortadaki ekran oldukça kullanışlı bir ekran. E, bu ekranlar rahatlıkla böyle dokunmatiğiyle, işte özellikleriyle. Sadece bütün tuşlar e, tabii ki dokunmatik. Yani işte ses açma kapama burada yine dokunmatik yer alıyor. İşte navigasyon, e, menü vesaire. Apple CarPlay, Android Auto vesaire yer alıyor. Hem de kablosuz ama tabii ki bunları opsiyonel olarak aldığınız artı bir paket var. Onun içerisinde geliyor. Yani standart olarak e, böyle gelmiyor. Onu söylemekte fayda var. Yine böyle altı düz D formlu direksiyon simidimiz var ki oldukça güzel görünüyor. Yanlarında böyle suni deriler var. Oldukça güzel görünüyorlar. Ee, bu direksiyon simitlerini çok beğeniyorum Seat'ın. Ortası da böyle çok güzel duruyor. Altı da böyle üç kollu, yani gerçekten çok karizmatik duruyor. Birazcık Crysis andırıyor şuraları falan. Burada böyle gri bütünlemeler, burada böyle bir F R yazısı falan çok tatlı duruyor. Direksiyon simidi, yani bu otomobilde en beğendiğim yer ne derseniz direksiyon simidi diyebilirim. Bu üst tarafta az önce arkada bahsettiğimin tam aksine muazzam bir işçilik, muazzam bir malzeme kalitesi var. Yine bakın burada havalandırma ızgaralarımızın dışını böyle turuncu kaplama görebiliyorsunuz. Bunları opsiyonel olarak farklı renklerde alabiliyorsunuz. Arkada bahsettiğim döşemenin renklerini farklı alabiliyorsunuz. Klima kumandaları yerleştirilmiş. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Yani böyle klimalar gördük mü duygulanıyoruz. Dokunmatik ekrana falan hapsediyorlar. Nefret ediyoruz onlardan. Klima, işte multimedya tuşlarının fiziksel olarak yer alması en sevdiğimiz şeylerden birisi. Vites topuzumuz zaten klasik bir D S G vites topuzu. Yine el frenimiz de öyle. Hani bunlara karşılık zaten e, makyajdan hiç nasibini almayan da bir e, anahtar kumandamız var. Gördüğünüz üzere anahtar kumandası. Kumandamız, anahtarımız. Hala böyle sustalı var ama anahtarsız giriş çalıştırma sistemi var. Tuşla çalıştırıyorsunuz yani arabayı. Değişik. Her neyse. Yani içerideki malzeme kalitesi oldukça güzel e, ve işçilik yukarılara taşınmış. Yani burada segmentinde en iyi işçiliklerden, en iyi malzeme kalitesinden birine sahip olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar. Şurada bir temassız şarj özelliğimiz var. Telefonunuzu böyle buraya yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınızda da telefonunuz sağa sola gitmiyor. Sadece tek dezavantajı ne? Böyle yatık duruyor. Mesela navigasyon falan açtığınızda böyle göremiyorsunuz telefonu. E, temassız şarjdayken de o yüzden kullanamıyorsunuz. Üstüne de böyle cüzdan vesaire falan koyduğunuzda da orası biraz kabarıklaşıyor. İki tane Type C U S B girişimiz var. Şurada ufak bir kol dayama var. Yani burayı ufak diyebiliriz. İki tane bardaklık, ufak da böyle anahtarlık bir yer var. Yine arka tarafın aksine ön taraftaki cepler oldukça büyük. Hatta arkaya doğru gidiyor. Bazı eşyalarınız orada kaybolabiliyor. Kara deliğe girebiliyor. Şimdi genel olarak kokpit böyle. Şimdi gelelim Ibiza F R'ın e, nimetlerine, güzelliklerine. Öncelikle oturuş pozisyonunu Seat'lerde zaten çok beğeniyorum. Oldukça böyle aşağı alabiliyorsunuz. Güzel bir oturuş pozisyonuna kavuşabiliyorsunuz. Yani direksiyonda tam böyle derinlik ayarıyla tam böyle kucağınıza aldığınızda rally moduna rahatlıkla geçebiliyorsunuz. İkinci olarak aynalar, karizmatik Seat aynaları. Böyle Leon'da ve Ibiza'da gördüğümüz bu keskin hatlar, çıkıntılı hatlar Çok da güzel görüş sunuyorlar açıkçası. Yine ön görüşünüz ve arka görüşünüz de burada oldukça sağlıklı ilerliyor. Zaten geri görüş kamerasıyla da rahatlıkla park manevralarında işlem yapabiliyorsunuz. Herhangi bir kör noktanız kalmıyor. Sadece bazen sağ aynanın normal ideal ayarlarınızda dahi birazcık yukarıda kaldığını hissedebiliyorsunuz. Ee, hani o işte geriye taktığında inme modu falan olsa güzel olur ama sanırım o yok diye biliyorum. Çünkü yoktu, dikkatimi çekmedi. Olsa muhtemelen dikkatimi çekerdi. Ee, görüş açıları genellikle böyle. Yani herhangi bir kör noktanız yok. Oldukça da güzel bir görüş açısına sahipsiniz. Ha, bir tık daha böyle alçalmayı isterdim ama yine de buna karşılık gayet iyi bir sürüş pozisyondasınız. Şimdi bildiğiniz üzere zaten artık hot hatch'ler ülkemizde neredeyse yok denecek kadar az. Sadece yeni bir i yirmi N geldi ve bizi çok heyecanlandırdı, bizi çok duygulandırdı. E, ne yazık ki satın alamadık ama e, ya en azından bir hot hatch kültüründe, işte otomobil kültüründe hatırı sayılır bir adım olarak geldi ülkemize. E, şimdi baktığınızda bu B segmentinde zaten hot hatch neredeyse kalmadı. Yok. Ya üretilmiyor ya gelmiyor. E, ve işte böyle artık ara modellere ihtiyaç duyuyoruz. Bu nedir? Aynı mesela Polo'nun G T I değil de G T'si vardı. yüz elli beygirlik. Aynı onun gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. yüz elli beygirlik bir versiyon. Çünkü F R bir nokta beş litrelik Eco T S I diye adlandırdıkları yüz elli beygirlik çok çok iyi tanıdığımız motorla geliyor. Bu motor Audi'nin birçok büyük küçük modelinde kullanılıyor. Volkswagen'in birçok küçük büyük modelinde kullanılıyor. Skoda'da kullanılıyor. Yani bütün V A G grubunda kullanılıyor bu motor ama tam olarak dışarıda bahsettiğim gibi bu motor en çok Ibiza'ya yakışıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü şimdi örnek veriyorum, Audi e, Q üç Sportback'te kullanılıyor bu motor ama araba zaten bir nokta yedi ton, bir nokta sekiz ton. E ne oluyor? E bu motor bu arabaya zaten bir performans vermiyor. İşte atıyorum başka bir modelde kullanılıyor. Araba bir nokta altı ton vesaire. Yani şimdi böyle oldu mu durum? bin yüz kiloluk bir cihaza bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik motoru taktığınızda bu otomobil doğasıyla kavuşuyor. Ne oluyor? Çünkü çok güzel hızlanıyor, çok güzel ivmeleniyor ve e, sürüş modlarımızda süspansiyona direkt etki ettiği için sport moda aldığınızda yarı hot hatch bir, e, Ibiza'ya kavuşuyorsunuz. yüz elli beygir, iki yüz elli Newton metre tork gücü sayesinde de bu otomobil çok güzel hızlanabiliyor. Motorun kullanıldığı diğer modellere nazaran oldukça rahat hızlanıyor ve rahat ivmelenebiliyor. Şimdi bunları bizzat tabii ki Garipçe yollarında birazcık test edeceğiz, deneyeceğiz. Dışarıda anlattığım üç model işte iki yüz sekiz, Ibiza F R ve Hyundai i yirmi N tam olarak böyle bir skalada sıralanıyorlar. iki yüz sekiz yüz otuz beygir güç üretiyor. Güzel, verimli bir motoru var. Evet ama yüz otuz beygir güç üretiyor. Ibiza F R yüz elli beygir güç üretiyor. Verimli bir sportif denecek bir motoru var. Ve sportif de bir sürüş karakterine sahip. Tabii ki yine de bunu pistte denemek lazımdı. Ama tabii ki bir de Hyundai i yirmi N var.
Ee, aynı fiyat skalaları içerisinde i yirmi N size iki yüz dört beygir güç, manuel vites ve bir de tabii ki kilitli diferansiyel imkanı sunuyor. Ee, tabii bunlar tam bir hot hatch özelliği. Zaten ona hot hatch diyoruz. Bunlara yarı hot hatch vesaire diyoruz. O yüzden diyoruz yani. Her neyse. Öncelikle yedi ileri D S G şanzımanımız motorla zaten uyumlu çalışıyor. Bunu zaten artık yedi ileri D S G'ler ve bu motorlarla bizzat öğrendik, yaşadık, biliyoruz. Bu motor ve bu şanzıman birbiriyle gayet uyumlu çalışıyor. Şöyle burada sürüş modlarımız var. Ee, sürüş modunda sportta kalmış. Ben şimdi birazcık normalde süreceğim. Zaten genellikle gündelik kullanımlarınızda şehir içinde normalde sürmenizde fayda var. Çünkü sportta çok keskinleşiyor otomobil. Burada da pedal shiftlerimiz yer alıyor. Pedal shift emirlerinizde de D S G e, en azından böyle downshiftlerinize falan güzel cevaplar veriyor. Bakın hop hemen üçe düşürdü, hemen ikiye düşürdü ki normal moddayım. bire düşürmez bu hızlarda ama en azından ikiye düşürmesi de kârdır. Evet, birazcık ses geliyor. Yine klasik D S G'lerde olduğu gibi işte çektiğinizde D'ye ve çektiğinizde sportu alabiliyorsunuz. Yana ittiğinizde manuel alıyorsunuz. Artı eksi olarak manuel alabiliyorsunuz. Şimdi şehir içinde sakin kullandığınızda gayet konforlu bir sürüş hakim. Ee, sadece tabii doksan yüzden sonra çok rahat bir dış ses alıyorsunuz. E, yalıtımda tabii ki bir B segment otomobilden bekleyebilecekleriniz standart bu kadar yani. Bundan daha fazlasını e, bekleyemezsiniz bir B segmentinden. Ve sadece birazcık da böyle sert çukurlarda tabii ki on sekiz inçlik jantlardan da kaynaklı olarak bazı sesler duyabiliyorsunuz. Ama bu en azından konforlu sürüşünüze çok da kötü bir şey sağlamıyor. Yani kötü bir sürüş yok, konforlu bir sürüş var. Sadece bazı sesleri duyuyorsunuz, bazı sesleri tanık oluyorsunuz. Şimdi gelin, bence altımızda böyle bir otomobil varken birazcık gazlayalım. Birazcık gazladığımızda bize ne tepkiler veriyor ona bakalım. Buradan şimdi tekrar Garipçe yoluna dönelim. Ama sanırım bizi döndürmüyor buradan. Evet. Şimdi bazen ilk sıfır kalkışlarda torque steering'e kalabiliyorsunuz. E, torque steering'e de bırakmamaya dikkat etmek lazım. Şimdi şuradan sport moda alıyorum ve altımızda bir kickdown da var ve yokuş yukarı gidiyoruz şu an. Tabii artık motorun tınılarını duyuyorsunuz. dört silindirli motor çok da güzel tınılar vermiyor açıkçası. Yani sportif tınılar vermiyor. Çok az bir sound aktör geliyor mu gelmiyor mu çözemedim. Tam yani şansımıza biz gazlayacağız dedik diye önümüze bir tane gelir zaten. Bu net her zaman olur. Bu bir Emrecan Yıldırım şansıdır tabii ki.
Şimdi tabii ki önden çeker otomobillerde daha hızlı gidebilmek için bir kilitli diferansiyele ihtiyaç duyarsınız. Burada herhangi bir kilitli diferansiyelimiz yok. Ee, burada sadece normal bir önden çeker sistemle biz birlikteyiz. Ama tabii ki güzel yol tutan bir Ibiza var altımızda. Yani buralar bomboş olurdu artık. Ya İstanbul'da boş yer bulamıyorsunuz ya. Boş bir yol bulamıyorsunuz yani. Boş bir yol bulmak için en kötü benim Şile'ye kadar gitmem mi gerekiyor ya? Mesela birini sollamam gerekti ve kick down yaptım. Bu sefer de karşıma bir mobilet, bir atom karınca çıktı. Şimdi sizlere viraj tepkilerini bizzat göstereceğim. Yani Beykoz daha iyi buralardan. Yol biraz çok rahat hızlanıyor ya. Çünkü yüz elli beygiri hakkıyla veriyor. Çünkü bin yüz kilo. Ya bu motoru çok kullandım. Çok farklı modellerde kullandım. Ama ya bu performansları alamıyorsunuz. Direksiyon sportta birazcık sertleşiyor gibi geliyor ama yani normal modda da aynı. Direksiyonu herhangi bir Eko'da, evet Eko'da da aynı. Yani evet normalde de aynı. Herhangi bir sertleşme yaşamıyor direksiyon. Yani o yüzden genelde sport kullanım aşamanızda da birazcık hafif bir direksiyon var elinizin altında. Ya bu bir yandan iyi bir yandan kötü bir şey tabii ki. Birazcık sertleşmesi gerekir sportta ama işte e, o sunilik de kötü bir şey. Zaten bu yolda çok da gazlamamıza izin vermeyecekler arkadaşlar ne yazık ki. Ben o yüzden birazcık e, bahsetmeye devam edeyim. Ya viraja girdiğinizde birazcık e, M Q B platformları zaten genellikle V A G grupları dört tekerden açmaya meyillidir. Birazcık daha zorlarsanız, tepesine binerseniz e, çok normal fizik kanunları, fizik kuralları içerisinde önden kaymaya başlar. E, Ibiza F R'da önden kaymayı başlatmak öyle kolay değil. Ha evet, sportta sertleşiyor. Evet ama düşük hızlarda bu sertliği hissediyorsunuz. Bu bir tık daha suni diyebilirim. Yani düşük hızlarda bak yükseldikçe bir değişken oran gibi sanki yumuşadı, iyice yumuşadı. Bilemedim. Şimdi kafadan kaymamak için doğru hızda girmek gerekiyor ve gazı ve freni bırakmak gerekiyor viraj içerisinde. Ama şimdi böyle bir verimli motor varken birazcık gaz, gaz açasınız geliyor viraj içerisinde. Bakalım bize ne tepkiler verecek. Frenleri güzel. Fren üzerinde, yani frende çok tutmayıp böyle aracı tamamen boşa alıp ne gaza ne frene basıp basıp yani ne gaz ne frende yönlendirmeye çalışırsanız daha da güzel yönleniyor araba.
Tam fıtı fıtı bir araba böyle ya. Bu yol ne yazık ki tehlikeli arkadaşlar. Ee, yani sabahın erken saatlerinde geldik fakat e, çok dolmaya başladı. Trafiğe açık bir alanda e, bu kadar fazla gazlamak zaten doğru değil. E, bunu yapmayacağım. O yüzden ben genellikle tepkilerini anlatayım. Viraja girmesi, yani dört tekerden açmasıyla tutunması arasında böyle bir şekilleniyor. Nasıl anlatayım size böyle? Yani anlık böyle bir dört tekerden açıyor ama ondan sonra diyor ki dur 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 diyor, ben tutunacağım şimdi diyor. Ve hop tutunuyor. Şimdi bak şöyle bir açıyorsun gazı. Bak direksiyonum dönük ve araba çekiyor kendini, hızlanıyor yani. Bak. Gördün mü? Hop anında dönüyor abicim araba. Hop. Bak bak bak. Nasıl kıvrak. Her yerde bir şeyler var yani. Bak hop. Gayet güzel dönüyor. Yani burada işte V A G grubunun böyle dört tekerden açmayan bir modeliyle birlikteyiz diyebilirim. Yani dört tekerden açma eğilimini neredeyse göstermiyor. Tamam, çok zorlarsanız önden kayacak, kayar. Ama tam böyle tadında limitlerini keşfedip limitlerde giderseniz otomobilin arkasıyla çok rahat böyle oynayabiliyorsunuz ki daha ben E S P sistemini falan kapatmadım. Hiçbir sistemini kapatmadım. Sadece sport moddayım ve aracın fiziğiyle yürütmeye çalışıyorum. Fiziğiyle hani virajını döndürüyorum. Herhangi bir hani bu kadar küçük bir bünyede ağırlık transferi vesaire, oraya attım buraya kaldırdım falan da çok gerek yok. Ee, ağırlığını iyi kontrol ediyor en azından otomobil. Yani burada şasinin en azından dört tekerden açmaya meyilli olmayıp biraz daha böyle tutunmaya meyilli olduğunu görüyorum. Bak gördünüz mü? Tabii E S P hemen devreye girdi bir fırt diye attı bir. Şimdi şehir içinde sakin kullanırsanız bu motor ve bu bünyeyle altı nokta yedi, işte yedi nokta iki vesairelerle gezebilirsiniz. Benim gibi böyle şımarırsanız, otomobilin biraz tepesine binmek isterseniz dokuz küsür litreleri görmeniz çok olağan. Bunlar çok normal değerler.
Buyurun. Efendim.
Yok, bir şey yapmak istemiyorum. Arkamızdan araba geldi. Trafiği tehlikeye atmayalım. Biz devam edelim. Ya biraz turbonun sesini duymak isterdim ama daha çok böyle bir o metallerin, silindirlerin sesini duyuyorsun. Ee, daha güzel olmasını beklerdim sesin. Biz de bir yüz yirmi ile gidiyoruz. Şu an bu sesleri almamız çok normal, rüzgar seslerine. Ee, şimdi ben bundan bir iki üç hafta önce baktığımda liste fiyatı beş yüz kırk beş bin T L idi. Şu anda beş yüz altmış bin T L civarlarında. Altımızdaki test aracının üstünde olan bir artı opsiyon daha var.
E, on bin liralık bir sanırım opsiyonel F R Plus paket diye geçiyor. Üstüne on bin T L daha vererek, e, bu dediğim detayları da alabiliyorsunuz. E, yani yaklaşık size geliyor beş yüz yetmiş beş yüz seksen bin liraya. Şu an B segmentinde otomobiller bu fiyatlarda, bu fiyatlarda şekilleniyor. Dediğim gibi şu an birazcık peşinatım olsaydı, yani vardı ama tabii üstüne biraz kredi çekmem gerekiyordu. Çok kredi altına girmek istemedim böyle bir dönemde. Ama kafamda üç tane B segmenti otomobil vardı. İnanın pololar vesaireler falan onların hiçbirine bakmadım.
Ev.
E, Kafamda üç ihtimal vardı. Bir Peugeot iki yüz sekiz G T almak, çünkü o da çok güzel görünüyor. Hem konforlu hem kullanışı çok keyifli.
Ev.
Ee, bir yandan Ibiza F R'ı bekliyordum. Teste gelmesini bekliyordum. Şöyle D'yi alalım. Ee, bunu da kullanmak istiyordum.
Her.
Açıkçası bir Ibiza F R da benim aklımı çeliyor. Ama tabii kalbimizde yatan manuel kilitli diferansiyelli bir Hyundai i yirmi N var. Umarım onu da...
Sesli kullanım duraklatılıyor.
E, bir dakika abicim dur, tamam, bölme artık bizi ya. Umarım en kısa zamanda onu da kullanmak nasip olur. Ee, Şafak arkadaşımız aldı. Buradan hayırlı olsun diyelim ona. Allah kaza bela göstermesin. Belki bir Şafak'ın otomobilini kullanırız. Ondan bir keyfini alırız. Belki de umarım üçünü de aynı videoda birleştiririz, buluştururuz. B segmentinde alınabilecek, e, sportif açıdan alınabilecek güzel otomobil, işte günlük kullanım açısından vesaire gibi böyle onları karşılaştırdığımız güzel bir video çekeriz diye düşünüyorum. Çok yoğun çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten hani bir hata yaptıysak falan kusura bakmayın. Böyle altına da girip hater gibi aman orada hata yapmışsın, aman onu yanlış söylemişsin falan diye kovalamayın. Bence yani bunu kovalayan da zaten sorunludur diye düşünüyorum. Her neyse bizden bu kadar olsun. Ibiza F R'ı beğendim. Ee, en azından F R donanım paketiyle birlikte gelen bu versiyonlaştırma mevzusu daha da güzel olmuş. Yani bir beş motor ve yüz elli beygirlik bir motor ünite koymak buna oldukça, e, en azından sportif kesime hitap eden bir şey olmuş. E, hot hatch göremesek de yarı hot hatch'leri böyle görmek sevindirici, mutlu edici, kullanmak da mutlu etti. E, ben yani keyif aldım Ibiza F R kullanmaktan. E, genelde ona çok dikkat ediyorum. Garaja indiğimde, otomobile bindiğimde otomobile bütünleşebiliyor muyum? Otomobilde ne hissediyorum? E, bunlar hani benim daha çok önem verdiğim şeyler. E, ve Ibiza F R'ı bu konuda beğendim diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Bahsetmediğim onlarca şeyi vardır. Bahsettiğim de onlarca şeyi var. E, videolarda aklımıza gelen, bahsettiğimiz veya deneyimlediğimiz şeyler oluyor. E, görüşmek üzere diyelim. Bay bay.